Sasa hisseleri üzerine gönderdiğiniz kaynakları ve notları inceledik. Bu derinlemesine analizde ekranlarda yanıp sönen o anlık fiyatın çok daha ötesine geçecek.
Şirketin motor dairesine ineceğiz diyorsun yani.
Aynen öyle. Ve sanırım herkesin aklındaki o meşhur soruyu en başta sormak lazım. Sasa hissesi alınır mı?
10 milyon dolarlık soru.
Bu sorunun cevabını rakamların, raporların ve şirketin hani geleceğe dönük vizyonunun içinde birlikte arayacağız. Çünkü elimdeki verilere göre bir hisseyi sadece fiyatına bakarak almak
Bir arabayı sırf rengi güzel diye almaya benziyor.
tam olarak bu. Biz bugün kaputu açıp motora, şanzımana yani şirketin temellerine bakacağız.
Yalnız şunu en baştan netleştirelim. Bizim amacımız burada size bir al ya da sat tavsiyesi vermek değil.
Kesinlikle değil.
O bizim işimiz değil. Bizim işimiz eldeki verileri kullanarak şirketin finansal sağlığını, büyüme potansiyelini ve taşıdığı riskleri anlamanıza yardımcı olmak. Yani bilinçli bir karar verebilmeniz için size bir çerçeve sunmak.
Harika. O zaman hemen başlayalım. En göz alıcı kısımdan, büyüme hikayesinden. Kaynaklara ilk baktığımda karşıma çıkan şey gerçekten etkileyiciydi.
Hı hı.
Devasa bir sanayi yatırımı, sürekli artan bir ciro, şirketin faaliyet raporları durmaksızın büyüyen bir yapıya işaret ediyor.
Evet, bu büyüme çok net. Özellikle son birkaç yıldır şirketin yatırım iştahı, kapasite arttırma çabaları zaten ana gündem maddesi.
Ve bu somut bir yatırım değil mi? Yani kağıt üzerinde değil.
Kesinlikle. O devasa PTA tesisi gibi projeler şirketi sadece Türkiye'de değil, bölgesel ölçekte de önemli bir oyuncu yapma potansiyeli taşıyor. Yani aslında bugünün karını feda edip yarının pazar payını satın almaya çalışıyorlar.
Peki, bu kulağa harika geliyor ama notlarda altı çizili bir bölüm var. Borçluluk.
İşte madalyonun diğer yüzü de tam olarak o.
Bu büyüme motorunun yakıtı nereden geliyor? Anladığım kadarıyla bu yakıtın önemli bir kısmı borç.
Tam olarak öyle. Bu devasa yatırımlar doğal olarak devasa bir finansman ihtiyacı doğuruyor. Elimdeki verilere göre şirketin finansal borçları son yıllarda yatırımlara paralel olarak ciddi bir artış göstermiş.
Bu bir sorun mu peki?
Henüz değil ama bir risk unsuru. Büyüme hikayesinin ayrılmaz bir parçası olarak bu borçluluğu ve getirdiği finansman giderlerini de masaya koymak zorundayız.
Yani bir yandan gaza basan bir motor var, diğer yandan da bu motoru besleyen yakıt deposunda bir sızıntı olabilir mi diye bakıyoruz.
Güzel benzetme. O sızıntıda faiz giderleri oluyor işte ve bu maliyet yani faizler sabit değil.
Evet.
İşte burada kaynakların özellikle vurguladığı kritik bir tarih var. 2026. Sasa'nın mevcut finansman modeli için bir nevi ya tamam ya devam yılı olarak işaretliyor.
Ya tamam ya devam. Oldukça iddialı.
Çünkü büyük yatırımların tamamlanıp tam kapasiteyle üretime geçeceği ve aynı zamanda büyük borç yapılandırmalarının vadesinin geleceği bir döneme denk geliyor.
Anladım.
Yani o tarihteki faiz oranlarının seyri, Sasa gibi borçla büyüyen şirketlerin karlılığı için hayati bir rol oynayacak. Bu, göz ardı edilmemesi gereken bir risk faktörü.
Peki bu borçluluk ve faiz meselesi aslında bizi doğrudan şirketin karlılığına getiriyor ve tabii hissenin mevcut fiyatını.
Hı hı.
Kaynaklar da tam bu noktada fiyat kazanç oranı gibi bazı temel metriklere odaklanmış. FK oranını dinleyicimiz için basitçe şöyle özetliyorlar. Bu oran, hissenin mevcut karına göre yaptığınız yatırımın kendini kaç yılda geri ödeyeceğini gösterir.
Evet, en temel değerleme çarpanlarından biridir.
Ama
Ama Sasa gibi şirketlerde bu oran tek başına çok yanıltıcı olabilir.
neden yanıltıcı olsun ki? Sonuçta kar kârdır.
Teoride evet ama pratikte işler biraz daha karışık. Sasa gibi büyüme odaklı, yani sürekli yatırım yapan şirketlerde sadece bugünün karına bakmak, henüz filizlenmeye başlamış dev bir ağacın sadece topraktan çıkan kısmına bakıp bu pek de büyük değilmiş demeye benzer.
Hı hı.
Anladım.
Şirket bugün kazandığı parayı yarın daha fazla kazanmak için tekrar toprağa yani yeni yatırımlara gömüyor. Dolayısıyla bugünkü karı bilerek düşük tutuluyor olabilir. Asıl odaklanılması gereken yapılan bu yatırımların gelecekte yaratacağı potansiyel karlılık.
Çok önemli bir nokta bu. Yani tek bir fotoğrafa bakarak bütün filmi yargılamamak gerekiyor. Peki o zaman resme başka bir açıdan bakalım. Kaynaklarda sıkça geçen bir diğer oran. Piyasa değeri, defter değeri. Yani PDDD. Bu bize ne anlatıyor?
PDDD oranı bize şunu söyler. Piyasa yani biz yatırımcılar, şirketin bilançosunda yazan net varlıklarına ne kadar değer biçiyoruz? Elimizdeki verilere göre Sasa'nın PDDD oranı 2,89.
Yani piyasa şirketin varlıklarının defterde yazan değerinin neredeyse 3 katını ödemeye razı.
Aynen öyle.
Bu büyüme potansiyeli yüksek bir şirket için normal sayılmaz mı? Kaynaklar neden bunu bir soru işareti olarak ele alıyor?
Harika bir soru. Normal şartlarda evet, bir büyüme beklentisi varsa piyasanın prim ödemesi beklenir. Ancak burada analizin dikkat çektiği nokta şu. Bu 2,89'luk oran geçmişteki o büyük yatırımcı coşkusunun bir kalıntısı mı? Buradaki genel korku atmosferi de bu denklemi daha da karmaşık hale getiriyor.
O korku atmosferi meselesini biraz açalım. Yani piyasa genel olarak kötümserken iyi şirketlerin hisseleri bile olması gereken değerin altında kalabilir diyorsunuz.
Tam olarak bu ihtimalden bahsediliyor. Belki de şirketin gerçek potansiyeli çok daha yüksek bir oranı hak ediyordur. Ama piyasadaki genel negatif hava buna izin vermiyordur. Ya da tam tersi.
Yani.
Belki de o oran hala geçmişin iyimserliğini taşıyordur ve gelecekteki riskler henüz tam olarak fiyatlanmamıştır. İşte yatırımcının karar vermesi gereken temel ikilem bu.
Anladım. Bu ikilem bizi bir başka kritik konuya getiriyor. Kur riski. Analizde bu konu iki ucu keskin bıçak olarak tanımlanmış. Önce olumlu tarafından başlayalım. Şirketin ihracat oranı yüksek.
Evet, bu şirketin en büyük kozlarından biri, ürünlerini yurt dışına satıp karşılığında döviz, yani dolar veya euro kazanıyor.
Bu da kur artınca şirkete yarıyor, doğru mu?
Kesinlikle.
Döviz kuru yükseldiğinde şirketin elindeki dövizin TL karşılığı artıyor. Bu da gelir tablosunu pozitif etkiliyor.
Peki bıçağın diğer keskin ucu neresi?
Borçlar. Yine aynı konuya dönüyoruz.
Yine borçluluk.
Eğer bu borçların önemli bir kısmı döviz cinsinden, kurdaki aynı artış bu sefer de finansman giderlerini, yani borcun maliyetini TL bazında arttırıyor. Bir cebinize döviz girerken diğer cebinizden çıkıyor yani.
Peki net etki ne? Artı mı, eksi mi? Şirket bu işten karlı mı çıkıyor, zararlı mı?
İşte bu şirketin kur riskini ne kadar başarılı yönettiğine bağlı. İhracat geliriyle döviz borcu arasındaki o hassas denge karlılığı doğrudan etkiliyor. Yatırımcının da bilançoda bu dengeyi dikkatle izlemesi gerekiyor.
Pekala. Büyümeye, borçluluğa, oranlara ve kur riskine baktık. Tüm bu verileri bir araya getirdiğimizde o en baştaki alınır mı sorusuna geri dön. Ve anladığım kadarıyla kaynaklar bu sorunun cevabının aslında bizde değil,
Sizde saklı olduğunu söylüyor.
evet, sizde, yani yatırımcının kendisinde saklı olduğunu söylüyor. Daha doğrusu yatırım vadenizde.
Bu temel analizin en can alıcı noktasıdır. Temel analiz bir zamanlama aracı değildir, bir değerleme aracıdır. Size bir şirketin ederi hakkında bir fikir verir ama o edere ne zaman ulaşacağını söylemez.
Tam olarak öyle. Kaynaklar iki farklı yatırımcı profilini çok net karşılaştı. Eğer amacınız kısa vadeli alsat ise,
Yani trade ediyorsanız.
evet, o zaman temel analizin bu derin detayları sizin için çok bir anlam ifade etmeyebilir.
Doğru, kısa vadeli fiyat hareketleri çoğu zaman şirketin temel değerinden ziyade piyasa psikolojisiyle şekillenir. O anki korku ya da coşku atmosferiyle.
Ama eğer yaklaşımınız, ben bu şirketin geleceğine ortak oluyorum, yapılan bu devasa yatırımların meyvelerini toplamak için yıllarca bekleyeceğim ise, o zaman resim tamamen değişiyor.
Kesinlikle. Uzun vadeli bir ortak olarak yaklaşıyorsanız, odaklanmanız gerekenler artık günlük fiyat hareketleri değil, şirketin vizyonu, yönetim ekibinin kalitesi ve yaptığı yatırımların küresel pazardaki rekabet gücü olmalı.
Yani o 2026 gibi kritik eşiklerde doğru kararları alabilecekler mi? Asıl soru bu.
Aynen öyle. Analiz bu unsurların uzun vadede fiyattan çok daha önemli olduğunu ima ediyor.
Ve tabii ki kaynakların son olarak hatırlattığı o klasik ama altın kural var. Bütün yumurtaları aynı sepete koymamak.
Olmazsa olmaz. Ne kadar büyük bir potansiyel görürseniz görün, yatırım dünyasında çeşitlendirme en temel risk yönetimi kuralıdır. Sasa'nın portföyünüzdeki ağırlığını kendi risk toleransınıza göre ayarlamanız gerekir.
Özetle, elimizdeki veriler bize şunu söylüyor. Temel analiz, bir hissenin potansiyel değeri, yani ederi hakkında size güçlü bir fikir verir. Ama,
Ama o fiyata ne zaman ulaşacağını asla garanti edemez.
evet, hatta ulaşıp ulaşmayacağını bile.
Çünkü bu nihayetinde piyasanın takdiridir. Piyasa sizin gördüğünüz değeri hemen görmeyebilir.
Bazen bu aylar, hatta yıllar alabilir.
O zaman bu derinlemesine analizi dinleyicimiz için son bir düşünceyle noktalayalım.
Piyasanın genel korku atmosferi sizin için kaçınılması gereken bir risk mi yoksa başkalarının göremediği bir fırsat mı teşkil ediyor?